Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün telefon markalarının amiral gemileri olan telefonlara bakacağız arkadaşlar. Çoğunluğu 10.000 lira üstü ve 10.000 liraya yakın arkadaşlar, tahmin edeceğiniz üzere. Yani benim videomdaysanız büyük ihtimal bunlardan alacak bütçeniz yoktur diye tahmin ediyor ve ilk şansımıza geçiyoruz ve buradaki en düşük amiral gemisi Oppo Find X2. Bu güzel bir telefon Oppo'nun ama 10.000 lira 500 hak etmez. Qualcomm Snapdragon 865 işlemcili 2.8 GHz ve 8 çekirdekli bir işlemci kullanıyor. Android bildiğiniz üzere 12 GB RAM'i var. 256 GB standart olarak hafızası var. 6.7 inç 2000 2K Gorilla Glass 6 ile korunuyor. OLED tipi bir ekran tipi var. Arka kamera 48 artı 13 artı 12 otofokus flaşı, ön kamerası var ve ön kamerası 32 megapiksel. Evet arkadaşlar, Bluetooth 5.1'i destekliyor ve burada arkadaşlar en önemlisi ise NFC ve pillerine bakacağız arkadaşlar. Yani o kadar para veriyorsunuz ve bir saatte doldurup tekrar kullanmak yakışmaz bir amiral gemisine. Batarya kapasitesi 4200 mAh. 30 saate kadar da konuşma süresi uyguluyormuş. Ben bu telefonu 4200 mAh olduğu için almam. Çünkü benim istediğim telefonların hepsi 5000 mAh olmak zorunda. Çünkü ben uzun süredir bakıyorum. EBA'lara girmeyi planlıyorum. O yüzden. Ha siz hani senin alacağın telefon ondan mı diyecekseniz tabii ki de hayır arkadaşlar. Benim ki Xiaomi Redmi'lerden olacak büyük ihtimal. Android işlemli bir telefon ve uçamayanlar diye tabir ettiğim bir telefon LG Wing arkadaşlar. LG kanat anlamında da yani hak edemediği şey oldu. Evet, genel özelliklerine bakalım. Android işletim sistemi var. SD765G işlemcisi var. 8 GB RAM'i var. 128 GB hafızası var ve 2 TB'a kadar arttırılabilir hafızası var. 2K çekim yapabiliyor ve bu telefon arkadaşlar iki ekranlı, yani kaydırıp açmalı olduğu için en büyük ekran 6.8 inç artı 3.9 inç bir ekranı var arkadaşlar. Toplarsınız işte. Ben size güveniyorum. 1080p ekran çözünürlüğü var. Kendi özel ekran panelinden POLED ve GOLED ekran tipi var. 64 mega Piksel bir kamerası, 13 megapiksel artı 12 megapiksel var. Diğer özellikler var. Ön kamerası 32 megapiksel, Oppo Find ile aynı. 4K video çekebiliyor Oppo Find dışında. Çok iyi. 1080p çekip 6 60 kare yani 60 FPS çekebiliyor. 4.5G uyumu, Cat 15 biraz düşük. Pil türü 4000 mAh. Ya bu büyük ihtimal tasarımdan sıkıntısı var arkadaşlar. Tasarım sıkıntısı var. Çünkü telefon açılıp kapanan bir telefon. Eğer hani tek ekranlı normal bir piyasaya çıkmış olsaydı ben 4200 veya 5000 mAh olacağını planlıyordum. Çünkü hani sıkıştırılabilir bir şey değil, patlayabilen bir şey olduğu için S7'lerdeki, hani Note 7'lerdeki olay olmasın diye kendilerini sağlam yere oturtturmuşlar. Zaten piyasadan düştükleri için tutunmaya çalışıyorlar. NFC teknolojisi de var. Bildiğiniz üzere GPS'i de var. Ve bizim fiyat performans diye bağırdığımız, en iyi sevdiğimiz, çoğumuzun sevdiği marka ama vergi tokat attı o markaya. Hangi marka olabilir? Tabii ki de Xiaomi Mi 10T Pro 256 GB'lık versiyonuyla arkadaşlar 7300 lira. 7300 lira çok iyi bir telefon. Yani 256 GB RAM, 6.67 inç ekran, RAM kapasitesi 8 GB, ön kamerası 20 megapiksel, pil gücü 5000 mAh, kamera çözünürlüğü ise bunu çok önemli vermem lazım. Çünkü bu herhalde zirveye oynayan 3 telefon arasında arkadaşlar. Çünkü en pahalı telefon o kadar megapiksellik kamerası yok diye tahmin ediyorum. Sonunda bileceksiniz zaten. 108 megapiksellik ana kamerası var arkadaşlar. 13 megapiksellik bir kamerası daha, 5 megapiksellik bir kamerası daha var. Çok iyi bir telefon yani. Xiaomi bir de. 5G'yi destekliyor ama bizim ülkemizde maalesef 5G yok. En kötülerinden de biri ama iyi bir telefon. Ben olsam hani bunu almak isterdim. Ve AI teknolojisi çok gelişmiş bir telefon arkadaşlar. 8K video bile çekebiliyormuş. 8K fotoğraf çekebiliyormuş arkadaşlar. O zaman ilk 3 en çok bilinen telefonlara Huawei Mate 40 Pro arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz direkt şey yapacaktık. 14.000 lira bütçesi var arkadaşlar. Telefon çok iyi diyelim ve başlayalım. 5 nanometre teknolojisinde Kirin 9000 5G chipsetli bir telefon bu. 8 GB RAM, 256 GB alanı var arkadaşlar. Bunların nedeni ise çünkü Hemen söyleyelim. Ekran boyutunu da 6.76 inç ekran boyutu var. İşlemcisini zaten söylemiştik. İşletim sistemi MIUI 11.0, Android 10'a göre ama bildiğiniz üzere bu da Android'den tokat yemiş bir telefon arkadaşlar. Geçelim. Kamerası ise 50 megapiksellik ultra görüş kamerası, 20 megapiksellik sine kamera, 12 megapiksellik telefoto kamera. Ondan sonra arkadaşlar ön kamera ise 13 megapiksel. Arkadaşlar pili 4400 mAh, çok iyi bir telefon ve şarjı büyük ihtimal en büyüğü bu. Süper şarj destekliyormuş arkadaşlar. Yani bu quick charge değil, super charge. Maksimum 66 Watt'a destekleyebiliyormuş ve bunda da 5G özelliği var. Her şey çıkıyor bundan da arkadaşlar. Ve sondan bir önceki S21 Ultra. Hak etmeyenler listesinde bir numara demeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bu telefonları sevenler de var. 10x Optical Zoom özelliklerine başlayalım. 12 ultra geniş açılı açı 12 megapiksellik kamera. Geniş açı yani ana kamerası ise 108 megapiksel. Bu 7000 liralık bir telefonda da vardı. Telefoto kamerası ise 10 megapiksel. Ön kamerası ise çoğu telefonun, buradaki telefonların arka kamerasıyla eşit 40 megapiksellik bir kamerası var. 12 GB RAM, 256 GB'lık ve size fiyatını söyleyeyim arkadaşlar. Fiyatını söylüyorum. 16.000 ama 16 eğer şey yaparsanız, 256 yaparsanız 16.500 TL. Hak edemeyenler listesinde şu anlık bir numara ve ben hak edemeyenler diyorum daha doğrusu. Belki siz beğeniyorsunuzdur telefonları ama ve S Pen uyumu var. Yani kendi teknolojisini barındırması lazım. Ve maalesef ki şarj kutusu olmayanlar listesinde de şu anlık bir numara. Ve kral, ocak söndüren ilk bildiğimiz marka ne olabilir? iPhone 12 Pro. 12 Pro'ya bakacağız arkadaşlar. Pro Max'i buldum. Evet. Pro Max'e bakalım. 17.000 TL. 17.000 TL olduğuna göre 17, pardon 18.000 TL 256 GB'lık versiyonu ve hiçbir özelliğinden bahsetmemiş. Aynen arkadaşlar.
Sahiden üzüldüm bu sefer. Sitesinde bahsedilmemiş. Büyük ihtimal vardır da. Ben buradan bir epeyden yardım alalım. Bakalım kaç. Bildiğiniz üzere iPhone büyük ihtimal 48 megapiksellik falan. iPhone. Bakalım hemen. Başlıyoruz arkadaşlar. 6.7 inç ekran boyutu, 128 GB, 256 GB depolama, 6 GB RAM, 3687 mAh batarya, çift hat desteği var, hızlı şarj desteği var, 4.5G desteği var, büyük ihtimal 5G desteği de var. GPU frekansı arkadaşlar 3 GHz. 512 GB'lığa da bakarsak arkadaşlar 19.000'e yakın. OLED ekran şeyi düşük, lityum iyon pil, 12 megapiksel bir kamera, kamera çözünürlüğü ve başka kamerası yokmuş falan. 12 megapiksel bir daha, 12 megapiksel bir daha, 36 megapiksel diyelim biz. Arkadaşlar iyi bir, yani burada bir değişiklik var arkadaşlar. Çoğunlukla iPhone'un çekme özelliği de iyi. Ama 8K video bu da çekebiliyor arkadaşlar. Ve hak etmeyenler listesinde Samsung'un hakkını yedik diyelim. Çünkü buna 18.000 lira yakışmaz. Marka sattırır diyorum. Görüşmek üzere.